Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, yarın yeni bir hafta ve çocuklarımız okula başlayacak. Onlar bizim umudumuz, geleceğimiz, Türkiye'mizin yarınları, Türk milletinin yarınları. Herkese yeni eğitim öğretim yılında mutluluklar ve başarılar diliyorum. Ama hayatta her şey akademik başarı değildir arkadaşlar. Bazen sosyal başarılar da önemlidir. Bunlar da yeri gelir akademik başarının önemini geçer. Ancak akademik başarı da son derece önemlidir. Değerli arkadaşlar, şimdi sosyal medyadan biraz uzak kaldım. Birkaç gündür piyasalardan da uzak kaldım. Ancak <laughs> sosyal medyada ve piyasalarda bir gürültü kopuyor. Twitter sohbet odalarında, Twitter işte yazma mecralarında gerçekten birbirlerini suçlayan, birbirlerine sinirlenen, birbirine kızan üstadlar var. Sonuçta tabii ben tam net detayları bilemiyorum. Kim neye kızmış, neye sinirlenmiş onları da bilemiyorum ama gerçekten sosyal medyada bir küçük yatırımcı olarak kimleri takip ettiğinize dikkat etmeniz gerektiğini sizlere burada öğüt vermek istiyorum. Bu burası er meydanıdır arkadaşlar. Biz burada realiteleri konuşuruz, rasyoneliteyi konuşuruz. Ancak bunlar illa fiyatlanacak diye bir şey yok. Rasyoneliteler, realite, realiteler fiyatlanırsa veya bildiğimiz tahminlerimizi, öngörülerimiz kolay olursa zaten bu piyasanın adı borsa olmaz. Herkes mesut, mutlu bir şekilde yaşar. Öngörülemezlik had safhadadır. Sonuçta bu piyasalarda herkes birbirinin rakibidir arkadaşlar. Herkes birbirinin rakibidir. Yani para kazanılacak bir yerlerde kimse kimseye bir hisse ismi falan söylemez. Diyeceksiniz Selçuk Bey, o zaman siz YouTube'da niye video çekiyorsunuz? Arkadaşlar ben YouTube'da dikkat ederseniz hisselerle ilgili bir şey konuşmuyorum. Hisselerle ilgili bir şey anlatmıyorum. Belki hisselerde çok ucuz kalmışsa zaten herkesin kabul edebildiği mantık çerçevesi içerisindeki yüzde otuz, yüzde kırk tepeden zirveden düşmüş BIST otuz hisselerinden her zaman değil, yeri geliyor artık buralarda mantıklı hareketler yapabileceğimizi söylüyorum. Yoksa tavan tavan giden sığ hisseleri, BIST otuzdaki yan tahtaları asla ağzıma almıyorum. O yüzden değerli arkadaşlar sosyal medyada kimi takip ettiğinize dikkat etmeniz gerekir. Ben burada genelde, yani Selçuk Bey siz sütten çıkmış ak kaşık mısınız? Hayır, ben sütten çıkmış ak kaşık olduğumu asla iddia etmiyorum. Bunun kararını sizler vereceksiniz. Ben acaba dürüst bir şeyler anlatıyor muyum? Yoksa burada hokkabazlık, hile mi yapıyorum?
Ama bu kanalı yüz dört bin lira, yüz sekiz bin lira hatta getirenler sizlersiniz. Çünkü neden? Ben burada uçan kaçan hisse değil, sizlere borsa görgümü, bilgimi, tecrübemi ve sizlere makroekonomik öngörülerimi anlatmaya çalışıyorum. Yani şunu anlatıyorum ben. Benim önümde bir küre yok. Fanus yok. Buradan ben size bir şey anlatmıyorum. Ancak sosyal medyada, özellikle Twitter sohbet odalarında o kadar iddialı laflar söyleniyor ki sanki adamın önünde bir küre var. Sihirli küre içerisinde bu böyle olacak, bu buraya gidecek, o oraya gidecek deniyor. Ben asla öyle bir şey söyleyemem. Ben şunu söylüyorum. Ben tecrübem var. Faiz artarsa ne olur? Faiz düşerse ne olur? Enflasyon patlarsa neler olur? Enflasyon düşerse neler olur? Kredi derecelendirme kuruluşları notlar verirse neler olur? Vermezse neler olur? Hangi şirketler borsada bunlara göre etkilenir? İhracatçı firma nedir? Bilanço nedir? İthalatçı firma nedir? T L nakit akış dengesi ve T L kazanan firmalar nedir? Ve bunların bu makroekonomik konjüktür içerisinde duran varlıkları, dönen varlıkları nasıl etkilenir diye tecrübe ve öngörülerimi ortaya koyuyorum. Bunlarda iddialıyım. Bakın bunlarda iddialıyım. Ancak adamlar faizi indirir mi? Bindirir mi? Hoplatır mı? Patlatır mı? Böyle yaparken böyle mi yapar? Böyle yaparken öyle mi yapar? Yoksa şöyle mi yaparlar? Onu bilemiyorum. Ancak böyle yaparsa böyle olur, böyle yaparsa böyle olur, böyle yaparsa böyle olabilir. Öbür türlüsü fanustan bakıp kahincilik olur, falcılık olur. Ne demek istiyorum? Yani karar mekanizmasında ben değilim. Yani dolar ne olur? Dolar kazanan şirket ne olur? Dolar artarsa, dolar düşerse şunlar şunlar olabilir. İhracatçı firmalar şöyle etkilenir. G Y O'lar böyle etkilenir. Enerji böyle etkilenir. Nakit akış dengesi yüksek olan işte Turkcell, Tek Telekom gibi şirketler böyle böyle etkilenebilir. Resesyon olursa neler olur? Uluslararası şirketler ne olur? İçeri, iç pazara hizmet eden şirketler ne olur diye. Ha bunlar birer öngörüdür. Ancak karar mekanizmasında, yani hem mali politikada hem para politikasında ben olmadığım için ben bunu böyle kesin yaparlar diyemem. Ben diyorum ki arkadaş bu adamlar faiz arttırmıyor. Arttırmasa böyle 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 olur. Sonuçları bunlardır. Dönüyorsunuz bir bakıyorsunuz bam diye bin baz puan faiz arttırıyorlar. Bunu, bu benim karar mekanizmam değil. Ancak öbür insanlar o hisseler yani yan tahtalarda o kadar iddialı laflarda bulunuyorlar ki yani orada işte bir durun. Bunun kararını sizler verirsiniz. Ben size burada, benim bu kanalım zaten eğitim videosu adı altında. Ben size makroekonomi ve konjüktürü anlatıyorum. Yol stabilize ise, yol çakır çukur toprak yolsa isterseniz son derece spor bir lüks araba kullanın. Üçüncü vitese atamazsınız diyorum. İkinci viteste gidersiniz diyorum. O zaman öyle bir yere Renault on iki Toros. Bunun ismini söylüyorum çünkü artık piyasada kalmadı. Böyle stabilize bir yolda Renault on iki Toros alın. Renault on iki Toros'u dörtlersiniz. Ancak şu kalınlıkta asfalt, dümdüz bir yol ve yolun uzunluğu bin beş yüz kilometre ise böyle Amerika'dan, Arizona'dan Oklahoma'ya gidiyorsunuz. Arkadaşlar üç bin motor bir spor araba alın derim. Renault iki Toros burada motoru yanar gitmez diyorum. İşte bunları tahmin edebiliyorum ve bunları size öngörüyorum ve anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bu konu buradan geldikten sonra Fitch ne yaptı arkadaşlar? Not mu arttıracak, arttırmayacak mı, görünümü düzeltecek falan derken not görünümü yukarıya arttırmadan not da arttırabilir bir kredi derecelendirme kuruluşu. Ancak bam diye notu arttırmadı. Negatiften durağına görünümü getirdi. Bu işte bazı arkadaşlar bunu itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Çünkü onlar siyasi gözlük takmışlar. Siyasi gözlükle hareket ediyorlar. Yanlış. Arkadaşlar bir yabancı kredi derecelendirme kuruluşu sizin görünümünüzü, notunuzu yükseltmese bile görünümünüzü negatiften durağına getiriyorsa bu pozitif bir şeydir. Bitti. Nokta. Düşer. Yani sabah borsa düşebilir, bilmiyorum. Düşebilir ancak bu pozitif bir gelişmedir. Türkiye'ye gelecek olan yabancı para miktarı artacak demektir. Çünkü sizin negatiften durağına, durağından üç ay sonra pozitife, bir üç ay sonra da bam diye not artışı gelirse Fitch'in Türkiye'ye yapacağı yatırım mesela şu an bilmiyorum iki milyar dolarken iki buçuk milyar dolara, üç milyar dolara çıkar. Kesinlikle çıkar. Fitch'le çalışan fonlar var. Fitch notunu arttırdığı anda o fonların Türkiye'ye bakış açısı ve Türkiye'ye ayıracakları fon miktarları büyür ve artar. Bitti. Bu budur. Ancak bakın bu budur. Bunu söylüyorum. Bunu da iddia ediyorum. Ancak Fitch'in üç ay sonra görünümü mü arttırır, notunu mu arttırır? Bunu ben bilemiyorum. Çünkü niye peki Selçuk Bey negatiften durağına getirdi bu adamlar? Çünkü Türkiye ya Ortodoks mudur, heterodoks mudur? Bunları ben de karıştırıyorum. Şunu söyleyeyim ben size. Yani geleneksel ekonomik politikalara geçtiğinden dolayı, yani rasyonel işler yapıp faiz arttırıyorsunuz. Mantıklı işlerde devam ediyorsunuz. O yüzden ben sizin notunuzu arttırmıyorum ama görünümünüzü arttırıyorum diyor. Ve öyle olunca arkadaşlar Fitch ne dedi? Ben dedi Türkiye'de dedi bu yıl enflasyonu yüzde altmış beş olarak bekliyorum dedi. Yani yüzde altmış beş enflasyon düşük mü? Hayır, yüksek bir enflasyon. Çalışarak biz bu enflasyonu yakalayabilir miyiz? Hayır, yakalayamayız. Yani ev fiyatları, araba fiyatları, emtia fiyatları üzerine koymaya devam eder. Fakirleşmeye devam edeceğiz demektir. yüzde altmış beş nedir arkadaşlar? yüzde altmış beş enflasyonu bir çalışanın sabit ücretlinin yakalaması olası ve mümkün değildir. Ancak Fitch diyor ki iki bin yirmi üçten sonra iki bin yirmi dörtte bir konsolidasyon olacak. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıya doğru tek hanelere doğru inebilir. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz dedi. iki bin yirmi altıda tek hanelere enflasyon inecektir dendi arkadaşlar. Öyle olunca bizlere de fazla bir şey demek gelmiyor. Yani sonuçta iki bin yirmi dörtte de yüzde altmış beş ile yüzde kırk arası bir enflasyona maruz kalacağımız kesin gibi görünüyor. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir internet açayım. İnterneti açınca Ses geliyor arkadaşlar, cızırtı. Şöyle uzak bir yere koyayım sizlerden. Evet değerli arkadaşlar, hedefimiz burasıydı zaten. Hedefimiz burası olduğundan dolayı hedefe sekiz bin dört yüz yetmişe gelemeden bir satışlı geldik. Ancak baktığımızda hareketli ortalama yirmi bir günlük iki saatlik hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Trendin de üstündeyiz. sekiz bin yüz on yedilere kadar bile çekilen bir borsada bir kar satışıdır. Her şey yolunda da, paniklenecek bir şey yok. Borsamızda her şey güzel görünüyor. O yüzden fazla paniklenecek bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatırım. İyi haftalar, bol kazançlar, bereketli haftalar.